Hadi gidelim.
Ben bugün kaçıyorum. Sakın kimseye bir şey söyleme. Aa, bırak şunu be! Lafıma leon sıkıyor! Sen benim elbiselerimi duvardan atacaksın, anladın mı?
Anladın mı? Bunu duvardan atacağım.
Aa! Onu değil be! Onu değil! Benim elbiselerimi duvardan atacaksın.
Tamam mı? Seni atacağım.
Aa! Dinle beni! Onu değil, gel! Gel!
Al.
Yürü, hadi be! Hadi, hadi! Hadi! Elbiselerimi duvardan atacaksın, anladın mı?
Ee, tamam.
Ben gidiyorum. Hadi eyvallah. <laughs> Yakalandık! <laughs>
Aşkımızın üstünden ne geçti?
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kaderini böylesine yazıklar olsun.
Susturun şu kargayı da biraz sanat müziği dinleyelim.
Ulan sen müzikten ne anlarsın ayı? Arabesk müzik ruhun gıdasıdır.
Yeter ulan! Yeter senden çektiğimiz be! Yeter be! Hep seni mi dinleyeceğiz?
Hala konuşturacak mısın bu ayıyı Hamlet baba?
Geçti, dolu geçti,
Hadi koş hademeleri çağır götürsünler bunu. Hadi.
Karışma çocuğa! Bu müzik ileride milli müziğimiz olacaktır, onu dinlememiz lazım.
Sen nereden biliyorsun ulan?
Ben her şeyi bilirim.
Benim için kavga etmeyin şekerim.
İşte o.
Hadi kalk bakalım. Aa, aa, bırakın lan beni! Bırakın, ben değilim ulan! Bırakın! Allah kahretsin lan! Yanlış adam götürüyorsunuz, ben değilim ya! Yanlış adam götürüyorsunuz!
Konuşma!
Babamla annem evlenmişler. Babam alkolikti. Annemi döverdi. Babam öldü. Babam tımarhanede öldü. Ben de anneme bakmak için, hem eve bakmak için çalışmaya başladım. Tophane'ye geldim. Orada Kamil Baba vardı.
Evet, devam edin. Devam edin.
Kamil Baba bana hem babalık etti, hem de ben kendim de uyuşturucu kullanmaya başladım. Sat, sat, sattım da.
Evet, devam edin. Bir yandan resim yapın, bir yandan da anlatın.
Hapse girdim çıktım. Çıktım sonra geldim, geldim Tophane'ye. Kamil Baba uyuyordu. Kahvede bıçak vardı orada. Aldım. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu.
Ben televizyonun idarecilik vasıflarını kendinde toplamış bir kişi tarafından <laughs> idare edilmesinden yanayım. Bütün bu vasıflar bana bir Allah vergisi olarak verilmiştir.
Hamlet Baba, bu hıyarı daha konuşturacak mısın?
Allah vergisi mi? Ben sana böyle bir vergi verdiğimi hatırlamıyorum. Televizyon bir sanat işidir, bir oyuncu yönetme işidir, bir tiyatro gibi. Bu işin de Allah'ı benim!
Hay ağzını öpeyim be! Konuşma dediğim böyle olur, hıyar! Ey Hamlet babam benim, helal olsun sana televizyon müdürlüğü! Ne gülüyorsun lan pişpirik suratlı? Açıkta bir şey mi gördün?
Bana mı dedin lan? Velet!
Hamlet baba üstümüze geliyor.
Benim gibi bir sanatçı kaba kuvvetle iş görmez. Hadi bakayım geç öne göster erkekliğini.
Aa, bana kız Ali derler baba. Erkek olduğumu da nereden çıkardın? Sen haklarsın onu.
Ben ne hele bir düşüneyim bakayım.
Hı? Tamam ulan, çek silahını!
Bırak!
Aa, <laughs> kalem! <laughs> Allah! <laughs> Kaç para verdin lan? Kaç para verdin kaleme? Kaç para dedim?
Ben ressamım ressam. Adıyla, sanıyla Van Gogh Kazım derler. Televizyona gelince, televizyon resim demektir. Bunun için oturun da size resim sanatı hakkında bazı şeyler öğreteyim.
İyi, seni televizyonun resim seçici müdürü yaptım. Oldu mu? Geç bizim tarafa.
Ben oyumu sana verdim. İlham geldi, ben tuvalete gidiyorum.
<laughs>
Zamlar ne olacak zamlar? Siz ondan haber edin.
Televizyonda hangi spikerin ağzından zam kelimesi çıkarsa onu Hakkari'ye süreceğim.
Söz mü? Ay, ay, ay.
Ben idam ederim.
Ya, yo, sen çok gaddarsın. Seni istemem. Ben bunu tutuyorum. Canım.
Denge bozuluyor baba. Ben senin tarafını tutuyorum.
Sen zaten benim yardımcımsın.
Sen beni tutuyorsun değil mi? He? Yahu bıraksana kolumu ulan!
Sakın ha! Sakın onu bırakma! <laughs>
Ne kuvvetli erkek! Tombiş kimi tutarsa ben onun tarafındayım. <laughs>
<laughs> Gel sana imam nikahı kıyacağım kız.
Tamam canım, yanındayım.
<laughs>
Anlamıyorlar beni, anlamıyorlar.